Evet, bir önceki videomuzda işçinin haklarından bahsetmiştik. İşçinin ücret hakkından bahsetmiştik ve işçinin tatil hakkıyla devam ediyorduk. Haftalık tatil hakkından bahsetmiştik. Haftalık işçiye toplam 24 saat dinlenme izni verilmesi kanunen gerekli olduğundan bahsetmiştik. Şimdi ulusal bayram ve tatil günlerinde çalışma usulüyle ilgili devam edelim. Evet, ulusal bayram ve genel tatil günlerinde iş yerlerinde çalışıp çalışılmayacağı toplu iş sözleşmesi ve iş sözleşmesi ile de kararlaştırılır. Sözleşmelerde hüküm bulunmaması halinde söz konusu günlerde çalışılması için işçinin onayı gereklidir. Evet, ulusal bayram ve tatil günlerinde çalışılıp çalışılmayacağı toplu iş sözleşmesiyle belirlenir. Yani yetkili sendika ve işveren arasındaki bir iş sözleşmesiyle toplu sözleşme kanunda belirtilen duruma göre kararlaştırılır. Ayrıca diyor, eğer bir sözleşme söz konusu değilse diyor, sözleşmede veya sözleşmede herhangi bir hüküm yoksa çalışılması için işçinin onayı gereklidir diyor. Şimdi, toplu iş sözleşmesi veya iş sözleşmelerde hafta tatili, ulusal bayram ve genel tatillerde işçilere tanınan haklara, ücretli izinlere ve yüzde usulüyle çalışan işçilerin kanunla tanınan haklarına aykırı hükümler konulamaz. Evet, toplu iş sözleşmesi ve iş sözleşmelerine hafta tatili, ulusal bayram ve genel tatillerde işçilere tanınan haklara, ücretli izinlere ve yüzde usulüyle çalışan işçilerin kanunla tanınan haklarına aykırı hükümler konulamaz. Yani kanunda eğer işçiye bir hak tanınmışsa bu kanuna aykırı bir hüküm konulamaz. Bu hususlarda işçilere daha elverişli hak ve menfaatler sağlayan kanun, toplu iş sözleşmesi, iş sözleşmesi veya gelenekten doğan kazanılmış haklar saklıdır. Evet, hafta tatili ücreti. Kanun kapsamına giren iş yerlerinde işçilere tatil günleri önce belirlenen iş günlerinde çalışmış olmaları koşuluyla 7 günlük bir zaman dilimi için kesintisiz en az 24 saat dinlenme izni verilir. Yani bir haftada işçi Yani 7 günde bir işçiye bir haftada, yani 7 günlük bir çalışma dilimi içinde kesintisiz en az 24 saat dinlenme izni verilir. Yani bu şu anlama geliyor. Bir gün bir gece çalışma anlamına geliyor. Bir gün bir gece dinlenme anlamına geliyor. Şimdi çalışılmayan hafta tatili günü için işveren tarafından bir iş karşılığı olmaksızın o günün ücreti tam olarak ödenir. Evet, hafta çalışılmayan bir iş gününde hangi gün belirlenmişse diyor, işveren tarafından bir iş karşılığı olmaksızın o gün ücreti tam olarak ödenir. Şimdi şu kadar ki çalışmadığı halde kanunen çalışma süresinden sayılan zamanlar ile günlük ücret ödenen veya ödenmeyen kanundan veya sözleşmeden doğan tatil günleri bir haftalık süre içinde kalmak üzere işveren tarafından verilen diğer izinlerle hekim raporu ile verilen hastalık ve dinlenme izinleri çalışılmış günler gibi hesaba katılır. Evet, zorlayıcı ve ekonomik bir sebep olmadan iş yerindeki çalışmanın haftanın bir veya birkaç günde işveren tarafından tatil edilmesi halinde haftanın çalışılmayan günleri ücretli hafta tatiline hak kazanmak için çalışılmış sayılır. Şimdi şöyle, şunu diyor bu maddede, zorlayıcı bir neden olmadan diyor, iş yerindeki çalışmanın haftanın bir veya birkaç gününde işveren tarafından tatil edilmesi halinde haftanın çalışılmayan günler ücretli hafta tatiline hak kazanmak için çalışılmış sayılır. Eğer diyor önemli bir neden olmadan çalışılmayan iş günleri tatil edilmişse ücretli hafta tatiline hak kazanmak için çalışılmış sayılır diyor. Evet, burada işçiyi koruyan bir madde söz konusu. Bir iş yerinde işin bir haftadan fazla bir süreyle tatil edilmesini gerektiren zorlayıcı sebepler ortaya çıktığı zaman, evet, bir haftadan fazla diyor, dikkat edelim. Bir haftadan fazla iş yerini tatil edilmesi sebepleri ortaya çıktığı zaman zorlayıcı sebeplerden ötürü çalışılmayan günler için işçilere ödenen yarım ücret hafta tatili günü içinde ödenir. Yüzde usulünün uygulandığı iş yerlerinde hafta tatili ücreti işverence işçiye ödenir. Şimdi genel tatil ücreti bu kanun kapsamına giren iş yerlerinde çalışan işçilere kanunlarda ulusal bayram ve genel tatil günü olarak kabul edilen günlerde çalışmazlarsa bir iş karşılığı olmaksızın o günün ücretleri tam olarak, tatil yapmayarak çalışırlarsa ayrıca çalışılan her gün için bir günlük ücreti ödenir.
Evet, yüzde usulünün uygulandığı iş yerlerinde işçilerin ulusal bayram ve genel tatil ücreti işverence işçiye ödenir. Şimdi geçici iş görememezlik, yani diğer adıyla bu rapor olarak da değerlendirilebilir. İşçilere geçici iş göremezlik ödeneği verilmesi gerektiği zamanlarda geçici iş göremezlik süresine rastlayan ulusal bayram, genel tatil ve hafta tatilde ödeme yapılan kurum veya sandıklar tarafından geçici iş göremezlik ölçüsü üzerinden ödenir. Eğer yani şöyle diyor, geçici iş görememezlik genelde rapor, sevk gibi durumları ilgilendirir. Bu sevk ve rapor gibi durumlar bayram tatil günlerine denk gelirse ödeme yapılan kurum veya sandıklar tarafından geçici iş göremezlik ölçüsü üzerinden ödenir. Evet, hastalık nedeniyle çalışılmayan günlerde Sosyal Sigortalar Kurumu tarafından ödenen geçici iş göremezlik ödeneği aylık ücretli işçilerin ücretlerinden düşülür. Yani mahsup edilir. Evet, geçici iş göremezlik yani sevk, rapor ve benzeri durumlarda o günlere, bayram günlerine denk gelirse bu ve sevk, rapor gibi durumlar geçici iş görememezlik ölçüsünde bir ödeme yapılır. Şimdi ücret şekillerine göre tatil ücreti. İşçinin tatil günü ücreti çalıştığı günlere göre bir güne düşen ücretidir. İşçinin tatil ücreti çalıştığı günlere göre bir güne düşen ücretidir. Parça başına akort, götürü veya yüzde usulüyle çalışan işçilerin tatil günü ücreti, ödeme döneminde kazandığı ücretin aynı süre içinde çalıştığı günlere bölünmesi suretiyle hesaplanır. Saat ücretiyle çalışan işçilerin tatil günü ücreti saat ücretinin 7,5 katıdır. Evet, saat ücretiyle çalışan işçilerin tatil günü ücreti saat ücretinin 7,5 katıdır. Bu önemli. Hasta, izinli veya sair sebeplerle mazeretli olduğu hallerde dahi aylığı tam olarak ödenen aylık ücretli işçilere 46, 47 ve 48. maddenin birinci fıkrası hükümleri uygulanmaz. Evet, hastalık, izinli veya benzeri mazeretli durumlar varsa aylığı tam olarak ödenen işçilere şu yukarıda sayılan geçici iş görememezlik, işte genel tatil ücretiyle ilgili hükümler uygulanmaz diyor kanun. Çünkü zaten aylık ücreti tam ödeniyor. Evet, tatil ücretine girmeyen kısımlar. Fazla çalışma karşılığı olarak alınan ücretler, primler, iş yerinin temelli işçisi olarak normal çalışma saatleri dışında hazırlama, tamamlama, temizleme işlerinde çalışan işçilerin bu işler için aldıkları ücretler ve sosyal yardımlar, ulusal bayram, hafta tatili ve genel tatil günleri için verilen ücretlerin tespitinde hesaba katılmaz. Evet, yüzdelerin ödenmesi. Otel, lokanta, eğlence yerleri ve benzeri yerler ile içki verilen ve hemen orada yenilip içilmesi için çeşitli yiyecek satan yerlerden yüzde usulünün uygulandığı müesseselerde işveren tarafından servis karşılığı veya başka isimlerle müşterilerin hesap pusulalarına yüzde eklenerek veya ayrı şekillerde alınan paralarla kendi isteğiyle müşteri tarafından işveren bırakılan yahut da onun kontrolü altında bir araya toplanan paraları işveren iş yerinde çalışan tüm işçilere eksiksiz olarak ödemek zorundadır. Şimdi şunu diyor, yüzde usulü bazı yerlerde prim usulü çalışılır. Buna diğer adıyla yüzde usulü de diyebiliriz. Evet, örneğin işte müşterinin hesabına yüzde eklenerek veya müşteri tarafından işverene bırakılan yani bir tür bağış ve benzeri gibi alınan paralar, toplanan paralar diyor. Kanun tüm çalışan işçilere eksiksiz olarak ödenir diyor. İşveren veya işveren vekili yukarıdaki fıkrada söz edilen paraların kendisi tarafından alındığında eksiksiz olarak işçilere dağıtıldığını belgelemekle yükümlüdürler. İşveren olabilir. Bu işveren vekili biliyorsunuz oranın müdürüdür genelde. Yüzdelerden toplanan paraların o iş yerinde çalışan işçiler arasında yapılan işlerin niteliğine göre hangi esaslar ve oranlar çerçevesinde dağıtılacağı Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nca hazırlanacak bir yönetmelikle gösterilir.
Evet, yüzdelerin belgelenmesi. Yüzde usulünün uygulandığı iş yerlerinde işveren her hesap pusulasının genel toplamını gösteren bir belgeyi işçilerin kendi aralarından seçecekleri bir temsilciye vermekle yükümlüdürler. Evet, bu aynı zamanda toplu iş sözleşmesinde gösterilmek zorundadır. İş yerinde işe başladığı günden itibaren deneme süresi içinde de dahil olmak üzere en az bir yıl çalışmış işçilere yıllık ücretli izin verilir. Şimdi bu yıllık ücretli izin önemli bir kavram. Memur kesiminde de vardır değişik zaman çalışma dilimleriyle belli sürelerde izin verilme hakkı. İşçi için de aynı şey söz konusudur. Kanunen verilmek zorundadır. Evet, bir iş yerinde çalışmaya başlayan kişi başladığı günden itibaren eğer bir yıl dolmuşsa orada o işçiye yıllık ücretli izin verilmek zorunda. Ücretli izin kavramı çok önemli çünkü o izine çıktığı süre içinde maaşı kesilmez. Ücretli adı üstünde ücretli izin maaşı devam eder. 10 gün izine çıkarmışsa o 10 günü patron kesemez, öder. Yıllık ücretli izin hakkından vazgeçilemez. Evet, bu izin kullanılmak zorundadır. Evet, nitelikten ama daha tabii ki ertelenebilir, uzatılabilir. Niteliklerine ötürü bir yıldan az süren mevsimlik ve kampanya işlerinde çalışanlara bu kanun yıllık ücretli izinlere ilişkin hükümleri uygulanmaz. Evet. Mevsimlik veya kısa süreli kampanyalı işlerde bu yıllık ücretli izin kullanılmaz. İşçilere verilecek yıllık ücretli izin süresi, hizmet süresi. Bir yıldan 5 yıla kadar olanlara 14 günden, 5 yıldan fazla 15 yıldan az olanlara 20 günden, 15 yıl ve daha fazla olanlara 26 günden az olamaz. Bu şundan bahsediyor. Yıllık ücretli izin sürelerinden bahsediyor. Çalışma kıdemine göre belirli süreler belirlenmiş. Bir yıldan 5 yıla kadar çalışma süresi olanlar 14 günden en az 14 gün, tabii 14 gün üstüne de olabilir. 5 yıldan fazla 15 yıldan az olanlar, 5 yıldan fazla 15 yıldan az olanlar 20 günden az olamaz. 15 yıl ve daha fazla kıdemi olanlara 26 günden daha az olamaz ama daha fazla olabilir. Mesela burası bir ay olabilir, burası da 20 gün olabilir, bir ay olabilir, burası da bir ay olabilir. En alt sınır.
Yeraltı işlerinde çalışan işçilerin yıllık ücretli izin süreleri 4 güne artırılarak uygulanır. Yani yeraltı işleri ağır olduğu için özellikle maden gibi işlerde bu izinlere artı 4'er gün daha eklenir. Ancak 18 ve daha küçük yaştaki işçilere, 50 ve daha yukarıki yaştaki işçilere verilecek yıllık ücretli izin süresi 20 günden az olamaz. Şimdi 18 yaşından altı ve 50 yaşın üstündekilere şu maddelerden hangisi olursa olsun en az 20 gün. Evet, şuradaki için de 20 gün. A maddesi için de 20 gün en az. B maddesinde en az 20 gün. C maddesi zaten 26 gün olduğu için bunu ilgilendirmiyor. Evet, yıllık izin süreleri toplu iş sözleşmesiyle artırılabilir ama kanun engel koyduğu için azaltılamaz. Yıllık ücretli izin hak kazanma ve izni kullanma dönemi. Yıllık ücretli izin hak kazanmak için gerekli sürenin hesabında işçilerin aynı işverenin bir veya çeşitli iş yerlerinde çalıştıkları süreler birleştirilerek göz önüne alınır. Şu kadar ki bir işverenin bu kanun kapsamına göre iş yerinde çalışmakta olan işçilerin aynı işverenin iş yerlerinde bu kanun kapsamına girmeksizin geçirmiş bulundukları süreler de hesaba katılır. Aynı bakanlığa bağlı iş yerleriyle aynı bakanlığa bağlı ticaret işlerinin iş yerlerinde geçen süreler ve kamu iktisadi teşebbüsü ya da Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle dayanılarak kurulan banka, kuruluş veya bunlara bağlı iş yerlerinde geçen süreler işçinin yıllık ücretli izin hakkının hesaplanmasına göz önünde bulundurulur. Yani birleştirilir diyor. Yıllık izin bakımından çalışılmış gibi sayılan haller. Aşağıdaki süreler yıllık ücretli izin hakkının hesabında çalışılmış gibi sayılır. Edelim, çalışılmış gibi sayılır. Yani bu aslında yıllık ücretli izinin çalışılmış gibi sayılmasına neden olur. Şimdi işçinin uğradığı kaza veya tutulduğu hastalıktan ötürü işe gidemediği günler, kadın işçilerin doğumdan önce ve sonra çalıştırılmadıkları günler, İşçinin muvazzaf askerlik hizmeti dışında herhangi bir şekilde kanundan dolayı ödüllendirmesine, bir kamu görevi dolayısıyla işe gidemediği günler. Bu sürenin yılda 90 günden fazla sayılmaz. Evet, çalışmakta olduğu iş yerinde zorlayıcı sebeplerle işin aralıksız bir haftadan çok tatil edilmesi sonucu olarak işçinin çalışmadan geçirdiği 15 günü.
Evet, hafta tatili, ulusal bayram, genel tatil günleri. Evet, 31-53 sayılı kanuna dayanarak çıkarılan yönetmeliğe göre röntgen muayenelerinde çalışanlara pazardan başka verilmesi gereken yarım günlük izinler. Evet, bu iş, röntgen işi biraz sağlık açısından sıkıntılı iş olduğu için bunu da saymamış, çalışılmış gibi sayıyor. Evet, işçilerin arabuluculuk toplantılarına katılmaları, hakem kurulunda bulunmaları, bu kurullarda işçi temsilciliği görev yapmaları, yani diğer türlü sendika ile ilgili komisyon, arabuluculuk ve benzeri görevler dolayısıyla bulunduğu zaman dilimi. Yıllık ücret izin işveren tarafından bölünemez. Çok önemli. Bölünemez diyor. Burası önemli. Evet. 20 günse 20 gün, 15 günse 15 gün. Evet. Ancak 53. maddede öngörülen izin süreleri tarafların anlaşması ile bir bölüm 10 gün aşağı olmamak üzere bölümler halinde bölünebilir. 53. maddede ne demişti? Evet, iş yerinde işe başladığı günden itibaren deneme süresi içine dahil olmak üzere en az bir yıl çalışmış olan işçilere, evet, bunlar da bölünebilir demişti. Evet, işveren tarafından yıl içinde verilmiş bulunan diğer ücretli ve ücretsiz izinler veya dinlenme ve hastalık izinleri yıllık izne mahsup edilemez. Yıllık ücretli izin günlerinin hesabında izin süresine rastlayan ulusal bayram, hafta tatili ve genel tatil günleri izin süresinden sayılmaz. Evet, ulusal bayram, hafta tatili ve genel tatil günleri izin süresinden sayılmaz. Bunlar zaten doğal izin, zaten bir hak söz konusu olduğu için yıllık izinden sayılamaz veya düşünülemez. Yıllık ücretli izinleri işlerinin kurulunun bulunduğu yerden başka bir yerde geçecek olanlar istemde bulunmaları ve bu belgelemeleri koşuluyla gidiş ve dönüşlerinde yolda geçecek süreleri de karşılamak üzere işveren toplam 4 güne kadar ücretsiz izin vermek zorundadır. Eğer işçi yıllık izni çok uzak bir yerde kullanacaksa mesafeye göre değişebilir bu. İşçiye en fazla 4 güne kadar yol izni de verilmesi gerekiyor. Aynen. Alt işveren işçilerinden alt işveren değiştiği halde aynı iş yerinde çalışmaya devam edenlerin yıllık ücretli izin süresi aynı iş yerinde çalıştıkları süreler dikkate alınarak hesaplanır. Yani mesela taşeronu devretmiş bir asıl şirket var. Asıl şirkette Taşeron arasında işçi değişimi veya işçi görevlendirmesi olursa ikisinin süreleri birleştirilerek dikkate alınır diyor. Evet, yıllık izin ücreti. İşveren yıllık ücretli izni kullanan her işçiye yıllık izin dönemine ilişkin ücretin ilgili işçinin izne başlamasından önce peşin olarak ödemek ve avans vermek zorundadır. Burası çok önemli çünkü diyor ki kanun, işçiye diyor ücretli izin olduğu için izne ayrılmadan önce ücret peşin olarak ödemek zorundadır diyor. Günlük, haftalık veya aylık olarak belirli bir ücrete dayanmayıp da akort, komisyon ücreti, kâra katılma ve yüzde usulü gibi belirli olmayan süre ve tutar üzerinden ücret alan işçinin izin süresi içinde verilecek ücret, evet, yıllık süre içinde kazandığı ücretin fiil olarak çalıştığı günlere bölünmesiyle hesaplanır. Ancak son bir yıl içinde işçi ücretine zam yapıldığı takdirde izin ücreti işçinin izne çıktığı ayın başı ile zammın yapıldığı tarih arasında alınan ücretin aynı süre içinde çalışılan günlere bölünmesiyle hesaplanır. Evet, yıllık ücretli izin süresine rastlayan hafta tatili, ulusal bayram ve genel tatil günleri ayrıca ödenir. Yıllık ücretli izin süresine rastlayan hafta tatili, ulusal bayram ve genel tatil ücretleri ayrıca ödenir. Yıllık izinden ayrı ödenir. Evet, izinde çalışma yasağı. Yıllık ücretli izni kullanmakta olan işçinin izin süresinde ücret karşılığı bir işte çalıştığı anlaşılırsa bu kendisine ödenen ücret işveren tarafından geri alınabilir. Evet, kanun çok önemli bir madde koymuş. Uygulanabilirliği tartışmalı olsa eğer bir işçi yıllık izne çıkıyorsa patron o yıllık izin süresinde ona zaten ücret ödediği için kanun demiş ki işçi başka bir işte çalışırsa bu süre içinde ücretli izinde yani orada diyor ödeyen patron yani işveren yıllık izin süresince ödediği ücreti geri talep edebilir diyor. Eder diyor daha geri alınabilir. Talep edebilir. Kesin eder demiyor da edebilir diyor. İş sözleşmesinin herhangi bir nedenle sona ermesi halinde işçinin hak kazanıp ve kullanmadığı yıllık izin sürelerine ait ücreti sözleşmenin sona erdiği tarihteki ücreti üzerinden kendisine veya hak sahiplerine ödenir. Bu ücrete ilişkin iş sözleşmenin sona erdiği itibaren başlar.
Evet, yıllık izinlere ilişkin düzenlemeleri Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı genelgeyle veya yönetmelikle belirler. Sigorta primleri, sigortalılara yıllık ücretli izin süresi için ödenecek ücretler üzerinde iş kazaları ve meslek hastalıkları primleri hariç diğer sigorta primlerinin Sosyal Sigorta Kanunu'ndaki esaslar çerçevesinde işçi ve işverenler yönünden ödenmesine devam olunur. Primler ücretli izinde ödenmeye devam olunur. Ücretten indirim yapılamayacak haller. Her türlü işte uygulanmakta olan çalışma sürenin yasal olarak daha aşağı sınırlara indirilmesi veya işverene düşen yasal bir yükümlülüğün yerine getirilmesi nedeniyle ya da bu kanun hükümlerinden herhangi birinin uygulanması sonucuna dayanılarak işçi ücretlerinin her ne şekilde olursa olsun eksiltme yapılamaz. Evet, yıllık izin ücretli izin sırasında bazı kısımlarda diğer her ne olursa olsun ücretli indirim yapılamaz.